Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, Beşiktaş'ta son gelişmeler bu şekilde. Tabii en kritik olan nokta Sergen Yalçın olayıydı. Sergen Yalçın maçtan sonra yaptığı açıklama işte e, yani yapabilecek bir şey yok gibi algılandı. Ardından başkanın yaptığı açıklamada gereken neyse yaparızdı. Bir sonraki güne aslında herkes e, artık Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'la yolların ayrılacağını düşünüyordu aslında. Ama e, ters köşe oldu ve hem yöneticiler hem Beşiktaş Başkanı Sergen Yalçın'la yaptığı konuşmanın ardından çıktılar ve dediler ki yola devam. E, aslında biraz önce e, sevgili Kerem için söylediklerimizi Sergen Yalçın için de söylemek lazım. Sergen Yalçın Beşiktaş'a mal olmuş, Beşiktaş'ta yıldızlaşmış, efsane olmuş bir isim. Teknik direktör olarak geldiği ilk senede de çift kupa almış bir isim.
Çift kupa.
Ee, eğer yola devam edilmemiş olsaydı yeni bir Fatih Terim diyebiliriz belki Türk futbolu için. Sergen Yalçın'ın önü kesilmiş olacaktı. Yıllar önce aynısı Rasim Kara'ya yapıldı. Rasim Kara'yla yollar ayrıldıktan sonra Rasim Hoca maalesef e, çok başarılı bir hoca olmasına rağmen yok oldu gitti. Sergen Yalçın elbette yok olmaz. Mutlaka çok daha deneyim ve tecrübeye, başarılara sahip ama e, büyük bir hamle yaptı bence Beşiktaş. Sergen Yalçın bu sezon ne olursa olsun Beşiktaş'ın başında kalmalıydı. Bundan sonra kötü sonuçlar yine olabilir. Eğer Beşiktaş yönetimi Sergen Yalçın'ın arkasında durur, taraftarlar da mutlaka arkasında durursa e, Türk futbolu, bakın Türk futbolu çok çok önemli bir ismi ilerleyen yıllar için kazanacak. Bu yolun sonu belki de milli takım olacak. O yüzden Sergen Yalçın'a sahip çıkmamız lazım.
Sergen Yalçın özelinde e, gazetelerde de bu tarz yorumları zaman zaman elbette okuyoruz. Devam kararı aslında herkesi mutlu etti. E, kesinlikle ve Emre Kocadağ'ın da orada belirleyici bir faktör olduğu, ortamı yumuşattığı da yine gelen haberler arasındaydı.
Daha önce imzada yaşanan problemde de biliyorsun yine o vardı. Ee, yine o ara buldu diyebiliriz belki. Ee, ama tabii Sergen Yalçın'ın orada çıkıp da e, biz evet düştüğümüz yerden ayağa kalkacağız başkanım cümlesi bu işi devam ettirdi.
Her şeyi değiştirdi. Evet.
Yoksa e, şunu diyebilirdi yani yok olmuyor. Her şeyi denedim ama olmuyor diyebilirdi.
Yapamıyorum, İstemiyorum da diyebilirdi.
E, bunu demedi ve e, yola devam kararı çıktı. Beşiktaş için e, Beşiktaş'ın özelinde bakmamak lazım. Tekrar ediyorum. Türk futbolu için bence tarihi bir karar oldu.
Ee, ilk bölümde de gazetelere başlarken söyledik ya, işte yapılacak olan transferler uzak isimler değil. Yine gazetede iç sayfada da bu isimlere değinilmiş. Ee, Ozan Tufan, Cenk Tosun ve Kaan Ayhan'ın görsellerini görüyorsunuz değerli izleyenler. Yeni hedef üç transfer denilmiş. Ligde ilk yarı sonuna kadar tüm maçları kazanmaya amaçlayan Sergen Yalçın, Ocak'ta ise stoper, orta saha ve forvet hamleleri bekliyor. Yalçın'ın isteği doğrultusunda Watford'da oynayan Ozan Tufan'ın durumunu araştıracaklar. Savunmada Kaan Ayhan, forvette de Cenk Tosun şu an için ön plana çıkan isimler değerli izleyenler. Peki bu planlar hazırlanıyor elbette. A planı, B planı, birçok alternatif ve planlaması vardır Beşiktaş'ın. Ancak Ozan Tufan mesela ne yapmış? Watford'da altı karşılaşmada süre alabilmiş şu ana kadar. Cenk Tosun'a baktığımız zaman diz sakatlığını atlatması sonrasında Everton'ın maç kadrolarında yer almaya başladı. O da uzun bir süreden sonra. Kaan Ayhan yine Sassuolo formasıyla bu sezon yedi maçta görev yapabildi. E, kadroda gerçekten bir değişim söz konusu olabilir Beşiktaş adına. Çünkü istenilen performans şu an için sergilenemiyor. Evet, transfer hamleleri niçin yapıldı? Şampiyonlar Ligi gibi, gibi bir arenadasınız ve gerçekten iyi bir kadronuz var. Oyunculara tek tek baktığınız zaman çok önemli transferler yaptınız ancak o verimi ya da o planlama istediğiniz gibi olmadı. Ve şimdi kötü de giden bir durum var. Artık galibiyet almak istiyor elbette. Zaten istenilen olmadı Avrupa arenasında. Artık ligde de bir şekilde yeniden doğma zamanı Beşiktaş adına. Bunun için de Sergen Yalçın'ın ve elbette onun arkasında olan o staff ekibinin, yönetiminin vereceği kararlar çok çok önemli Beşiktaş adına. Bakalım nasıl kararlar verilecek değerli izleyenler. Ee, yine teknik ekip Kasımpaşa deplasmanında sol bekte Rıdvan Yılmaz'a görev vermeyi planlıyor. Şöyle biraz e, karşılaşmaya baktığımız zaman yetenekli futbolcuyla birlikte orta alanda da Can Bozdağ'ın e, süre alması bekleniyor bir sonraki maç için. Yine on birde değişiklikler.
Mutlaka kadroda değişiklik yapmak zorunda. Çünkü aynı kadro ve takım içerisinde bir e, sıkıntı var. E, bazı şeyler iyi gitmiyorsa siz e, iki formül vardır. Ya teknik direktör gider ya da teknik direktör kalırsa bazı kadro dışılar söz konusudur. Beşiktaş'ta kadro dışılar bir N'Sakala olayı oldu. Onun dışında kadro dışına gitmedi. Ama Beşiktaş'ın transferlerine baktığımız zaman kısaca tekrar değinirsek bence aslında en önemli iki transferi sağ kanatta geçen sezon önlü arkalı müthiş işler yapan Rozier ve Ghezzal'ı e, transferi, onların transferini gerçekleştirerek yaptı bence.
Müthiş ikili.
E, ardından işte Teixeira gibi çok son derece önemli bir isim.
Pjanic.
Batshuayi gibi. Hele yani e, Pjanic denildiğinde biz hadi canım oradan demiştik. Yani Pjanic, ama Pjanic gibi bir yıldız geldi bugün Barcelona'dan e, ve çok da uygun rakamlara bunlar transfer edildi. Bu takviyelerle birlikte geçen yılki Beşiktaş'ın ortaya koyduğu futbola baktığımız zaman e, herkes Beşiktaş'ı şu anda e, açık ara ligde zirvede bekliyordu. Ama inanılmaz sonuçlar alındı. Hele son olarak bu e, Giresun e, maçı çok büyük hayal kırıklığı oldu.
Hep şu bekleniyor Beşiktaş. Düştüğü yerden kalkacak, düştüğü yerden kalkacak. Bir türlü düştüğü yerden kalkamadı Beşiktaş. Ama Sergen Yalçın'ın belki bu hafta içerisinde yaşadıkları, işin istifaya doğru gidip son anda tekrar dönmesi, takım içerisinde de bazı şeyleri değiştirebilir.
Hı hı.
Yani çünkü futbolcularla ilişkileri bildiğim kadarıyla iyi. E, genelde teknik direktörler bu tip e, bu kadar iyi bir kadroda e, takım iyi gitmiyorsa bazen futbolcuların da rolü oluyor. Yani hocayı istemeyip e, oynayamayan, oynamayan, bilerek oynamayan isimleri bile biliyoruz biz bazı takımlarda. Ama Beşiktaş gibi bir takımda bu tip şeylerin olmayacağını düşünüyorum. Ve ben e, bu haftadan itibaren, ki Kasımpaşa maçları hep zordur Beşiktaş için, e, bu haftadan itibaren ben Beşiktaş'ın toparlanacağını mutlaka e, düşünüyorum. Sergen Yalçın konusu e, bir belirleyici unsur olabilir.
Nasıl olacak? E, yine dediğin gibi Kasımpaşa karşılaşması ile birlikte aslında biz de bunun sahaya yansıyan kısmını göreceğiz.
Aynen. İşte solda Rıdvan bence çok doğru bir tercih. Umut Meraş da e, evet de deneyimli, tecrübeli, milli takım deneyimi olan bir isim ama e, ufak tefek değişikliklerle patron benim demeyi seven bir insan aslında Sergen Yalçın. Bence bu değişikliklerle e, Beşiktaş iyi yola girebilir bu haftadan itibaren.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Programımızın artık sonuna geldik. E, ilk bölümümüzün. Şöyle bu haftada olan, yaşanan o güzel goller nelermiş? E, bir derleme hazırladık bununla ilgili. Böyle ilk bölümü noktalayalım değerli izleyenler. Haftanın en güzel golleri geliyor ekranlarınıza. Avrupa Ligi'nde ise Anvers'e üstünlük sağladı. Olympiakos'a iki kez mağlup olan Kanarya, Trabzonspor, Alanyaspor, Konyaspor'a boyun eğdi. Anvers, Kayseri ve Göztepe ile de berabere kaldı denilmiş ve Ali Koç başkanlığındaki hocaların da puan ortalaması yine istatistiklere yansımış. Şöyle bir bakalım. Emre Belözoğlu'nun puanını iki nokta